1 Eylül tarihiyle başlayan balık av sezonu bereketi de beraberinde getirdi. Tezgahların renklendiği, fiyatların düşüş gösterdiği Balıkhan'da vatandaşların ilgisi de hayli yüksek. TV41'e konuşan balıkçı Kemal Bineklioğlu Balıkhan'daki son durumu anlattı.
Şöyle söyleyeyim, şu anda Balıkhan'daki çeşitlilik her gün artıyor. Fiyatlar da gördüğünüz gibi her gün aşağı düşüyor. Tekir, barbun, mezgit, çinekop, lüfer, hamsi, istavrit, mercan, da hani balığı, ya aklına gelemeyecek bir sürü 20 çeşit balık var. Şu anda balık çeşitliliği 20 çeşidin üzerinde.
Hangi yeni çeşit balıklar geldi?
Ya yeni çeşit o kadar şey değil. Aynı gelen balık çinekop ve lüfer balığı katıldı şu anda aileye, tamam mı? O bürküler yoktu mesela, çinekop ve lüfer, o geldi. Hamsi balığı baştan beri vardı. Ha, öyle mesela hani var, mercan var. Bunlar tabii yeni gelen çeşitler, mercan. Bunlar sürekli olmayan balıklar. Onlar da katıldı. Onlar da 30 lira, 50 lira, 60 lira bandında satıyoruz yani. Palamutu bugün indirim yaptık. 35 liraya 600 gram balık. 35 liraya düşürdüm. 800-900 gram balığı 60 liraya satıyorum. Ve şu anda piyasada en ucuz fiyatta balık satıyorum yani. Gerçekten insanların gelip bu balıktan faydalanmaları lazım.
Vatandaşların ilgisi nasıl peki?
Valla vatandaşın ilgisi iyi. Ama yani vatandaş da biraz ekonomik krizden dolayı, yani şimdi bugün aslında burası kuyruk olması lazım. Niye? Alım gücü yüksek olsa. Ama insanlar hesap yapıyor. Yani bir emekli adam gelip de burada, yani hakikaten zor yani. 60 liraya 70 liraya balık almaları için zor. Gerçekten onun için de ben yani en az da satmaya çalışıyoruz yani. Ama ilgi iyi yani. Cumartesi pazar fulldük yani. Böyle.